Evet gençler, geldik nereye? Sayfa 294'e ne var burada? Kirişlerin oluşturduğu yaylar var. 3 tane durum var. Hemen birincisiyle başlıyoruz. İlk durum şu. Kirişler eşit olduğunda ne olur, ne gelir? Kirişler eşitse arkasında oluşan yaylar da birbirine eşit olmak zorundadır. Bunu söylemek, ispatlamak çok zor değil. Hemen şuradan gizlenmiş yarıçapları oluştur. Yarıçapları çizdiğinde üçgenlerin eş geldiğini görürsün. Dikkat et. Hem şu üçgen hem de şu üçgen eş olacaktır. Oradaki eşliği kullandığımızda dikkat et, merkezi açılar da eş gelecek. Merkezi açıların eşitliğinden gördüğü yayların ölçüleri de eşit olacaktır. Biz buna ne diyoruz? Şunu söylüyoruz. Eğer ki kirişler eşitse arkasındaki yaylarda ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda diyoruz. Bir üçgen eşkenarsa 3 tane eşit kiriş vardır aslında. 360'ı 3'e böleceğim. Her bir yayın 120 geldiğini kullanmaya çalışacağım. Bir dörtgenim varsa, karem varsa yine kenarların, kirişlerin eşitliğinden yayların eşit geldiğini, 90 derece olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir altıgen varsa 360'ı 6 eş yaya böleceğiz. Her birinin 60 geldiğini kullanmaya çalışacağız. Kirişler paralelse ne olur? Kirişlerin paralelse arada oluşan yayların ölçüleri birbirine eşittir. Aslında bu bildiğin Z kuralı. Şöyle. Ben buradaki paralelliği kullanmak için şöyle bir çizim yapayım. Buradan ne gelecek? Ben buraya alfa dersem hop Z'den şurası da ne geldi? Alfa geldi. Alfanın karşısı çevre açıdan 2 alfa. Alfanın karşısı çevre açıdan 2 alfa. Hem sağ taraftaki hem de sol taraftaki yaylar ne gelmiş oldu? 2 alfa gelmiş oldu. Ben buradan bunu şöyle genelleyeceğim. Demek ki paralellik verildiğinde arada oluşan yayların ölçüleri eşit gelecektir diyeceğim. Son durum şu: bir kiriş yarıçapa eşitse, ki bu çok kullanılan bir kalıptır. Bir kirişim var yarıçap kadar. Acaba ne getirecek? AB kirişi yarıçap kadar olduğunda dikkat et, bir eşkenarlık saklanmıştır. Bu eşkenardan merkezi açı 60 gelecek. Merkezi açının 60'lığından yayda ne gelecektir? 60 gelecektir. Yani bir yarıçap eşit kiriş verildiğinde o kirişin arkasında kalan yayın 60 sakladığını benim görüp kullanmam soru tarafından genelde istenir diyelim. Geçelim. Hemen birinci soruyla başlıyoruz. Bak burada 180'lik yay var. Niye 180? Çünkü yarım çember çap demiş. Buradaki 180'i eşit kirişlerden ne yapacağım? 3'e böleceğim. Her birinin 60 geldiğini söyleyebiliyoruz. Bu birinci işte. Tamam mı? Tamam. 60'ı gören ne var burada? X ne peki burada? X 60'ı gören bir çevre açı. Çevre açımız gördüğü yayın yarısı kadardı. 60'ın yarısından X'in 30 geldiğini hemen ne yaptık? Bulduk. Geldim neye? İkinci soruya. Bakalım. 40 ile başlayalım. 40'ın ne olduğunu söyleyebiliyorsun değil mi? 40 ne burada? Çevre açı. 40 çevre açıysa gördüğü yer iki katından 80 gelecek. Birinci iş buydu. Şimdi biz buradaki 360'ın 80'ini kullandık. Geriye kaç kaldı? Yapalım.
360 tamamı 80'ini kullandım, geriye 280 kaldı. Geriye kalan 280'i eşit kirişlerden ikiye bölmek zorundayım. Benim soldaki yani AB kirişinin oluşturduğu soldaki yayım 140 gelecek. Sağ taraftaki yay da 140 gelecek. X nereye bakıyor? Dikkat et. Onu da şöyle yapalım. Arkadaşım X'e baktığımızda X nereyi görüyor? 140 artı 80'i 220. Yani X dediğimiz açı 220'yi gören bir çevre açı. Çevre açıdan gördüğü yayın yarısı olmalı. 220'yi görüyorsa yarısından X kaç gelmeli? 110 gelmeli. Bu yollardan biriydi. Ama tek yol bu mu? Tabii ki değil. Hemen şuradan başka bir hikaye daha yapmak istiyorum. Tabii silerse. Hah. Güzel. Şunları da silelim. Bilgisayar şu an biraz kasıyor. Sen farkında değilsin tabii ki. Şimdi şunu diyenler doğru söyler mi? Söyler. Hocam burada bir ikizkenar oluştursaydık oradan gidemez miydik? Deneyelim. Çok mantıklı. Birleştirdim. Onu da birleştirmeyeyim ama şöyle yapalım. Hah, şunu da birleştirdim. Birleştirdik. İkizkenarlığı oluşturduk. Çok güzel. 40'ı kullandım. 140 geriye ne kaldı? 70'e 70 diyebiliriz. 70 burada ne? Bir çevre açı. 70'in gördüğü yer kaç olacaktır? 140 olacaktır. Çünkü çevre açıda hatırlıyorsun yay iki katıydı. Dikkat ettiğimizde 40'tan da gördüğü yer kaç gelecek? 80. Ben buradan x'in gördüğü yayları yine elde ettim. X'e baktım. Hem 80 hem de 140'ı görüyor. 220 gören çevre açıdan yine x'in 120 geldiğini, pardon 110 geldiğini yakalayabiliriz. Yine benzer bir mantık diyebiliriz. Ne yapalım? Şuradan gidelim. Yaylardan gidelim mi? Gidelim hadi gene. Önce yaylardan gidelim, sonra ikizkenar üçgenden gidelim. İkisi de doğrudur. Burası 40 ise gördüğü yay 80 olacak. 360'ın 80'ini kullandım. 280 kaldı. Eşit kirişlerden o 280'lik yayı ne yapıyorum? Eşit yaylara bölüyorum. 140'a 140. X ne açı? X dışarıda oluştuğu için neydi? Dış açıydı. Dolayısıyla ne yapmam gerekir? Dış açıyı ben nasıl hesaplıyordum? Gördüğü yayların farklarının yarısıyla. Yani burada x'imiz gördüğü yaylar olan 140 ile 80'in farkının yarısı. Dikkat et, gösterelim. X dışarıdan, X'in kolları dışarıdan 140'a bakıyor. İçeriden nereye bakıyor? 80'e bakıyor. X dediğin dış açı 140 eksi 80 bölü 2 gelecek. Bu yaylardan gidilerek çözülebilecek yollardan biriydi. Şimdi bir yoldan daha gidelim. Üçgenlerden gideceğim. Tabii yine bilgisayar şu an kasıyor. Silmekte zorlanıyor. Şunları da silelim. Evet. Hocam ikizkenar oluşturamaz mıydık? Oluştururduk. Oluşturalım. İkizkenardan 40'ı kullandım. Kalan 140'ı eşit paylaştıracağım. Burası 70, burası 70 olacaktır. Şimdi bu çevre açıyı kullanmak istiyorum. Burası 40 ise gördüğü yay 80 olmalı. Bu 80'i gören şurada bir açım var, dikkat et. Bu açı Teğet kiriş yani aslında bir çevre açı. 80'i gören çevre açıdan burası yine 40 olacaktır. 2 iç 1 dıştan ben 40 artı x'in 70 geldiğini söyleyebilirim. X buradan kaç gelecektir? 30 gelecektir diyebiliriz. Bu da bizim ikinci yolumuz olsun. Yani çemberde açıda önceki videolarda söylemiştim. Genelde iki yoldan gideriz. Bir, yaylardan gidebilirsin. İki, bu şekilde yaptığım gibi üçgenler üzerinden gene gidebiliyorsun. İkisi de doğrudur. Tercih senin. Ama şu mantık oturmalı zihninde. Amacım da o zaten benim. Yani önce yayları kullanmaya çalış. Yaylardan gidemiyorsan üçgenlerden gitmeye çalış. Ya da tam tersi. Önce üçgensel verileri kullanmaya çalıştın. Yetmedi. O zaman yaylardan gitmeyi ne yapman lazım? Düşünmen lazım. Devam edelim. Bir kare var. Kare varsa ben ne yapıyorum? Buradaki çemberi 360'ı 4'e bölüyorum. Her bir yayın 90 geldiğini söylemek zor değil. Dikkat et. Kareden çemberi 4'e böldüm. Her bir yayım 90 geldi. 20'yi kullandım. 20'nin gördüğü yay iki katından kaç olacak? 40. 90'ın 40'ını kullandım. Burası 50. 50'yi gören bir çevre açım gördüğü yayın yarısından kaç olacaktır? 25 olacaktır. Geldik bu soruya, bir çap var. Dikkat et, paralellik var. Paralellik varsa ne vardı? Paralellik varsa arada oluşan yaylar eşitti. Şöyle bir çirkince eşitleyelim. 20 burada çevre açı olduğu için gördüğü yay iki katından 40 olacak. Bura 40 ise hop diğer taraf paralellikten 40 olacak. Çapı kullanıyorum. 180 yarısıydı. 180'in 80'ini kullandım. Buraya ne kaldı? 100. 100'ü gören çevre açım gördüğü yayın yarısından kaç olmak zorunda? 50 olmak zorunda. Geldim buraya, çok tatlı bir soru. Dikkat et, burada bir eşitlik var. Ek çizme gerek var mı derseniz yok. Bu kirişler yarıçap kadar. Bununla ilgili bir şey biliyor muyuz? Biliyoruz tabii ki. Bakın burada. Eğer ki kiriş yarıçapa eşitse arkasındaki yayların 60'ar derece olduğunu, 60 sakladığını biliyoruz. Yarıçapı eşit AB'ye 60 derece, yarıçapı eşit DC'ye 60 derece. Peki X nerede oluşmuş? X ne açı? X içeride oluştuğu için bir iç açıdır. Ve iç açının özelliği nedir? İç açı gördüğü yayların toplamlarının yarısıydı. Yani X hangi yayları görüyorsa o yayları toplayıp yarısını alacak. X sol taraftan 60'ı görürken sağ taraftan da 60'ı görüyor. X dediğimiz açı 60 artı 60 bölü 2'den kaç gelecek? 60 gelecektir diyoruz ve sanırım burada bitirdik, bitiremedik. Şöyle. Şimdi bitirdik. Diğer sayfada görüşürüz.